Evet patron benim. Sizi rahatsız ettim, kusura bakmayın. İki gecedir geliyor. Dün gece Sevim'le konuşmuş. Şimdi de Semra ile dans ediyor. Bir emrim var mı diye soracaktım.
Telaşlanıp da bir pot kırmayın sakın. Belki kadınlara düşkün bir polistir, gelebilir. Sevim'den de Semra'dan da hoşlanmış olabilir. Yalnız kadına dikkat edin. Her hareketini kontrol edin. Sonra yapacaklarınızı ben size söylerim.
Gerçekten çok değerli ve güzel. Ama ne yazık ki kabul edemeyeceğim Memduh Bey.
Bu beni belki 10. reddedişiniz.
Evet. Halbuki buna alışık değilsiniz. Yanlış kadın seçmenizden herhalde. Rica ederim beni yalnız bırakın.
İnanın Nevin Hanım, bu kırıcı sözlerinize rağmen size kırılmak elimden gelmiyor. Çünkü çok güzel ve mağrursunuz. Ulaşılmaz bir kadınsınız. Belki de beni size çeken sebep de bu gururunuz. Dediğiniz gibi hiçbir kadın reddetmedi bugüne kadar beni.
Size tavsiyem, gene sizi reddetmeyecek kadınlara verin bu hediyelerinizi.
Neden ama? Beni bu derece şiddetle reddedişinizin sebebi ne?
Hayatımda bir erkek vardı ondan.
Erkek mi? İnanmam buna.
Neden?
Çünkü siz namuslu bir kadınsınız. Kocanız yok. Şayet o erkeğin kim olduğunu öğrenirsem, acımadan öldürürüm onu.
Sahi yapar mısınız bunu?
Evet. Çünkü sizi o kadar çok arzuluyorum ki.
Öyleyse içiniz rahat etsin. Çünkü bu erkek tam 11 yaşındaki oğlum Ahmet.
Anne! Anneciğim!
Tatlı oğlum, kaymağım benim.
İlla annem bekleyeceğim dedi. Ona benim haberim olmadan bir söz vermişsiniz galiba.
Kocaman çocuk oldun, hala kucakta dolaşıyorsun. Vakit çok geç oldu oğlum. Sabah kalkamazsan okula geç kalırsın sonra.
Gel. Gel artık.
Sen Sevim'den daha maharetlisin yavrum.
Yalancı seni. Hani Sevim'le bir şey yapmamıştın?
Yapmadığımı söylemedim. Senin kadar dişi olmadığını söyledim. Sevim bir daha davet ederse gitmem artık, merak etme.
Allah'tan öyle bir tehlike yok.
Neden?
Dün gece kuyruğu titretti de ondan.
Allah Allah! Dün gece sapasağlamdı ya. Acaba ırz düşmanı filan birisi mi öldürdü?
Çocuk olma. Bizim gibi kadınlar ırzına geçilmesin diye canlarını vermezler. Bu dümenlere senin aklın ermez. Öp beni yakışıklı.
Ha, affedersin patron. Aynasız 2 saattir Semra'nın evinde. Yatak odasındaki ışık devamlı yanıyor. Ne yapayım?
Lan sersem! Karı bir adamı evine alacak da mutfakta mı ışık yakacak? Senin lisanınla ışık sönünce adam evden çıkacak demektir. O zaman başımızı belaya sokmayacak şekilde hafiften okşayın biraz olsun bitsin. Tamam mı?
Emredersin patron.
Hop!
Nasıl? Tuttuğum dümeni beğendin mi?
Çok.
Peki Sevim'in dümeni neydi?
O zavallı bir kızdı.
Neden?
Bizim pavyonda çalışan her kız gibi Sevim'i de herhalde bir yere göndermeye kalktılar. İtiraz edince de ayvayı yedi.
Ay, daha evvel de ayvayı yiyen oldu mu?
Çok.
Peki Sevim de bu yüzden mi öldü, emin misin?
Vallahi bilmiyorum ama öğrenmek kolay. Allah Allah, sen de polis gibi amma sual sordun ama.
<laughs>
Bunda ne var bu kadar gülecek?
Ah, polis lafı hoşuma gitti de. Sana bir şey itiraf edeyim mi kızım? Bırak polisliği de, heriflerin yaptığı bu karlı ticaret hoşuma gitti. Peki sen niye güldün?
Desene sen de bizim hamurdansın.
Canım benim, yavrum.
Merhaba. <laughs>
Ben de sizleri bir şey sanmaktaydım. Meğer hepiniz yuva çocukları gibi hastalıklı tiplermişsiniz. Vay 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 vay! Herif kamyon çarpmışa çevirmiş sizi be!
Tek değildi patron. Aniden devreye gezen cipten dört adam daha atladı üzerimize.
Yoksa benzetecektik. Hepsinin de elinde tabanca, cop gibi şeyler vardı.
Peki peki, anladık. Şimdi Semra'ya para verip ayarlamak lazım ki adamın ağzından laf alalım. Bakalım peşimizde dolaşmasının sebebi ne?
O tarafı bize bırak patron.
Ulan hep bu işi bize bırak diyorsunuz, sonra da yüzünüze gözünüze bulaştırıyorsunuz. Eğer bu sefer de çuvallarsanız, vallahi Boğaz Köprüsü'nden aşağı atarım hepinizi.
Sana ha? Benim babama ha? Vay canına!
Bana ya gör işte.
Kaç kişiydiler baba?
Bir kişi desem?
Güldürme beni baba. Bu dünyada seninle tek başına baş edecek var mı?
İki kişiydiler.
Dalga geçme benimle.
<laughs> Peki, üç olsun.
Aman baba, hiç olmazsa oğluna doğruyu söyle.
<laughs> Dört kişiydiler.
Ah Hülena!
O ne biçim laf oğlum?
Ne biçimi var mı baba? Yanında ben olacaktım. O zaman seni bu hale getirebilecekler miydi?
Öyle ama bir de adamları görsen, durumları hiç de iyi değil.